KPSS Lab'a hepiniz hoş geldiniz. Bugün Türk İslam devletlerinin kalbine, yani sosyal hayatına doğru müthiş bir yolculuğa çıkıyoruz. Şimdi devasa imparatorlukları ayakta tutan şey sizce sadece ordular ve sultanlar mıdır? Tabii ki hayır. İşte asıl güç toplumun ta kendisinde. Yani o toplumun nasıl organize olduğunda, insanların nasıl yaşadığında, ne ürettiğinde gizli. Bu anlatımda Karahanlılardan Selçuklulara, saraydaki sultandan Bozkır'daki göçebeye, çarşıdaki zanaatkardan tarladaki köylüye kadar toplumun bütün katmanlarına yakından bakacağız. Bu yapıyı anladığınızda emin olun sadece geçmişi değil, bugünü şekillendiren pek çok şeyi de daha iyi kavrayacaksınız. Hazırsanız bu karmaşık ama bir o kadar da düzenli sosyal yapının sırlarını gelin birlikte keşfedelim.
Her toplumun temelinde aslında şu soru yatar. Bu yapıyı ne bir arada tutar? Güç mü, üretim mi, yoksa ortak değerler mi? İşte bu soru medeniyetlerin adeta DNA'sını oluşturur. Türk İslam devletleri bu soruya çok net, çok pratik bir cevap vermişler. İkisi de ama belirli bir denge içinde. Onlar için toplum birbiriyle mükemmel bir uyumla çalışan iki ana dişli gibiydi. Yönetenlerin gücü ve yönetilenlerin üretimi. Bu ikisi arasındaki ilişki sadece bir üstünlük meselesi değil, aynı zamanda devletin yaşaması için hayati bir sözleşmeydi. Gelin şimdi bu sözleşmenin maddelerine daha yakından bakalım.
Peki bu karmaşık yapıyı nasıl anlayacağız? İşte yol haritamız hazır. Önce toplumun yönetenler ve yönetilenler olarak ikiye ayrılan yüzünü tanıyacağız. Sonra devletin sütunları olan yönetici sınıfın içine gireceğiz. Ardından bu devasa yapıyı ayakta tutan asıl motor gücüne, yani halkın, reanın dünyasına dalacağız. Dördüncü adımda aile, vakıf ve ahilik gibi toplumu bir arada tutan o sosyal tutkalı keşfedeceğiz. Ve en sonunda bütün bu yapının bize nasıl bir miras bıraktığını ve Osmanlı gibi büyük imparatorlukları nasıl şekillendirdiğini konuşacağız. Adım adım ilerleyerek bu büyük resmi tamamlayalım.
Ve işte ilk durağımız, toplumun iki yüzü. Karahanlılar, Gazneliler, Büyük Selçuklular. Bu devletlerin sosyal yapısını anlamanın anahtarı tek bir ilkeyi kavramaktan geçiyor. Yönetenler ve yönetilenler arasındaki o net, o keskin ayrım. Bu sadece bir sınıf farkı değil, aynı zamanda bir görev ve sorumluluk ayrımıydı. Bir yanda devleti idare eden, adaleti sağlayan, toprakları koruyan bir azınlık, diğer yanda ise üreten, vergi veren ve bu sistemi finanse eden geniş halk kitleleri. Adeta bir madalyonun iki yüzü gibi düşünün. Birbirine zıt ama birbirinden asla ayrılamaz bir bütün. Şimdi bu iki yüzü daha yakından tanıyalım.
Bu tablo aslında Türk İslam devleti anlayışının bir özeti gibi. Bakın ne kadar net ve işlevsel bir ayrım var. Yönetenler, yani askeri sınıfın görevi devleti yönetmek ve korumak. Karşılığında ne alıyorlar? Maaş ve en önemlisi vergiden muafiyet. Yönetilenler, yani reayanın görevine üretmek. Tarım, ticaret, zanaat, ne üretirlerse üretsinler temel görevleri devleti finanse etmek, yani vergi vermek. Sakın bunu basit bir sömürü ilişkisi olarak görmeyin. O dönemin adalet anlayışına göre bu bir dengeydi.
Yönetenler, rayanın canını, malını, huzurunu korumakla yükümlüydü. Reaya da bu hizmetin karşılığında devleti beslemekle. İşte bu karşılıklı bağımlılık, devlet çarkının sorunsuz dönmesi için şarttı. Bir taraf görevini aksatırsa bütün sistemin çökeceğine inanılıyordu.
Bu devlet anlayışını en çarpıcı şekilde özetleyen ifade belki de budur. Hükümdar çobandır, reaya ise onun sürüsüdür. Reaya kelimesinin Arapça kökeni zaten güdülenler, sürü demek. Bu metaforun birden çok anlamı var. Bir yandan çobanın sürüsünü tehlikelerden koruma sorumluluğunu, yani hükümdarın adalet ve güvenlik sağlama görevini vurguluyor. Ama diğer yandan çobanın sürünün yününden, sütünden faydalanma hakkı olduğu gibi, hükümdarın da reanın ürettiği zenginlikten, yani vergilerden pay alma hakkını meşru kılıyor. Yani hem bir koruma hem de bir kontrol ilişkisini içinde barındıran güçlü bir siyasi metafor bu.
O zaman haydi madalyonun ilk yüzünü çevirelim ve devletin asıl sahiplerine, yani yönetenler sınıfına odaklanalım. Nüfusun belki de %10'unu bile oluşturmayan bu küçücük azınlık nasıl oluyordu da devasa bir halk kitlesini yönetebiliyordu? İşte bu sorunun cevabı onların kendi içlerindeki o mükemmel organizasyonda gizli. Onlar devlet binasını ayakta tutan üç sağlam sütun gibiydiler.
İşte o üç sütun ehli seyf yani kılıç ehli, ilmiye yani alimler ve ehli kalem yani kalem ehli. Bu üç grup devletin gücünü, aklını ve hafızasını temsil ediyordu. Kılıç ehli devletin kas gücüydü. Toprakları fetheder ve korurdu. İlmiye devletin vicdanı ve beyniydi. Adaleti dağıtır, eğitimi yönetir ve sultanın iktidarını meşru kılardı. Kalem ehli ise devletin hafızası ve sinir sistemiydi. Bütün idari ve mali kayıtları tutar, bürokrasiyi işletirdi. Sultanın en büyük becerisi de bu üç güç arasında hassas bir denge kurmaktı. Biri diğerine baskın gelirse devletin dengesi şaşardı. Şimdi her birine ayrı ayrı bakalım.
Yönetenler sınıfının zirvesinde tabii ki ehli seyf yani kılıç ehli vardı. Sultan, vezirler, komutanlar, valiler, kısacası silah taşıma ve yönetme yetkisi olan herkes bu grubun içindeydi. Peki bu gücün kaynağı neydi? Sadece kılıçları mıydı? Hayır. Asıl güçleri ikta denilen dahiyane bir sistemden geliyordu. İkta şuydu: devlet hizmetlerine karşılık komutanlara maaş yerine belli bir toprağın vergi gelirlerini toplama hakkını veriyordu. Bakın burası çok önemli, toprağın mülkiyetini değil, sadece vergi gelirini. İkta sahibi bu gelirle hem kendi geçimini sağlıyor hem de devlete belli sayıda atlı asker yani sipahi beslemek zorundaydı. Bu sistem sayesinde devlet hazineden tek kuruş harcamadan devasa bir ordu besliyor, aynı zamanda ülkenin en ucra köşelerine kadar otoritesini taşıyarak üretimin devamını sağlıyordu. İkta hem askeri hem de idari bir sistemdi ve Türk İslam devletlerinin adeta bel kemiğiydi.
Eğer kılıç ehli devletin gücüyse, ilmiye sınıfı da devletin aklı ve vicdanıydı. Bu grup medreselerde yetişmiş alimlerden, yani ulemadan oluşuyordu. Görevleri çok çeşitliydi. Adaleti dağıtan kadılar, eğitim veren müderrisler, fetva veren müftüler. Hepsi ilmiye sınıfındandı. Sıradan bir köylü, sultanı belki hayatı boyunca hiç görmezdi ama mahkemede karşısına çıkan kadı onun için devletin ta kendisiydi. İlmiyenin en kritik rolü ise şuydu: Sultanın emirlerinin ve yasalarının İslam'a uygun olduğuna halkı ikna etmek. Bu, sultanın iktidarına ilahi bir meşruiyet katıyordu. İşte bu yüzden hiçbir hükümdar ulemanın desteğini kaybetmeyi göze alamazdı. Onlar toplumun en saygın, en etkili sınıfıydı. Türk İslam devletlerinin adalet sistemini eşsiz kılan şey işte bu ikili yapısıydı. Mahkemelerde iki tür hukuk uygulanırdı: Şer'i hukuk ve örfi hukuk. Şer'i hukuk, kaynağını Kur'an ve sünnetten alan İslam hukukuydu ve daha çok evlenme, boşanma, miras gibi bireyler arası ilişkileri ve dini konuları düzenlerdi. Bunu uygulayan yargıca da kadı denirdi. Örfi hukuk ise kaynağını eski Türk geleneklerinden yani töreden ve sultanın fermanlarından alırdı. Bu hukukta daha çok devlet yönetimi, vergi, ordu gibi kamusal alanları düzenlerdi. Buradaki kilit nokta şuydu: Örfi hukuk hiçbir zaman şer'i hukuka aykırı olamazdı. Bu iki hukuk sistemi birbirini tamamlayarak devletin hem İslami kimliğini korumasını hem de Türk devlet geleneğini sürdürmesini sağlıyordu. Evet, devletin sütunlarını yani yönetenleri inceledik. Peki bu devasa sütunlar neyin üzerinde yükseliyordu? İşte şimdi madalyonun diğer yüzüne, yani üretimin motoru olan yönetilenler sınıfına, diğer adıyla reayaya bakıyoruz. Sayıları milyonları bulan, devletin vergi yükünü omuzlayan, orduları besleyen, şehirleri doyuran bu sessiz çoğunluk olmadan ne saray ne de ordu var olabilirdi. Gelin şimdi bu isimsiz kahramanların dünyasına daha yakından bakalım. Raya dediğimizde aklımıza tek tip bir insan gelmesin sakın. Raya kendi içinde farklı yaşam tarzlarına sahip gruplardan oluşuyordu. Bakın, toplumun ezici çoğunluğunu köylüler oluşturuyor. Bu bize neyi gösteriyor? Ekonominin ezici bir şekilde tarıma dayalı olduğunu. Sonra şehirliler geliyor. Onlar ticaret ve zanaatla uğraşıyor. Göçebeler hayvancılık yapıyor ve bir de zımmiler yani gayrimüslimler var. Şimdi bu grupların hayatına biraz daha yakından bakalım. Şehirler, Türk İslam medeniyetinin vitriniydi, kalbinin attığı yerlerdi. Rey, Nişabur, Merv, İsfahan gibi şehirler o dönemin metropolleriydi. Bu şehirlerde hayat, çarşılarda, pazarlarda akardı. Büyük kervanlarla İpek yolunu aşan tüccarlar, Çin'den Avrupa'ya bir zenginlik köprüsü kurarken, şehirlerin içindeki hayatı ise zanaatkarlar düzenlerdi. Demirciler, ayakkabıcılar, dokumacılar, her meslek grubu kendi lonca teşkilatları içinde örgütlenir, hem üretimin kalitesini kontrol eder hem de aralarında güçlü bir dayanışma ağı kurarlardı. Yani şehirler sadece ticaret değil, aynı zamanda ilim ve kültür merkezleriydi.
Şimdi gelelim toplumun en kalabalık ve en sessiz kesimine, köylülere. Bir köylünün dünyası ektiği toprak kadardı. Hayatı güneşin doğuşuyla başlar, batışıyla biter, mevsimlere göre şekillenirdi. Devletin sahibi olduğu mira arazileri işlerlerdi. Yani toprağı satamaz, devredemezlerdi ama babadan oğula miras bırakabilirlerdi. Ürettikleri ürünün onda birini öşür vergisi olarak devlete verirlerdi. Buğday, arpa, meyve, işte bu öşür devlet hazinesinin ve ikta sahibi sipahinin ordusunun ana gelir kaynağıydı. Hayatları zordu, evet, ama onlar olmadan bu sistemin bir gün bile ayakta kalması mümkün değildi. Piramidin en altındaki en sağlam temel onlardı.
Ve işte Rea'nın en dinamik, en özgür ruhlu ve devletle ilişkisi en karmaşık olan grubu, göçebeler ya da konar göçerler. Onlar, İslam öncesi Orta Asya bozkır hayatını sürdüren Türkmen aşiretleriydi. Hayatları hayvan sürüleriyle birlikte yaylak ve kışlak arasında sürekli bir göç halindeydi. Devlet için neden önemliydiler? Çünkü ordunun en savaşçı, en dayanıklı askerleri bu göçebelerden çıkardı. Devletin fetih gücü onlara bağlıydı. Peki neden tehditliler? Çünkü merkezi otoriteyi, yerleşik hayatın kurallarını pek sevmezlerdi. Kendi beylerine bağlıydılar ve devlet otoritesi zayıfladığı an isyan etmeye meyilliydiler. İşte bu yüzden devlet onlarla sürekli bir denge politikası güderdi. Bazen onları uç bölgelere yerleştirerek sınır güvenliğini sağlatır, bazen de kontrol altında tutmak için zorla yerleşik hayata geçirmeye çalışırdı.
Türk İslam toplumları homojen tek tip yapılar değildi. Müslümanların yanı sıra Hristiyanlar, Yahudiler gibi farklı inançlara sahip topluluklar da bu topraklarda yaşıyordu. İslam hukukuna göre zimmi statüsünde olan bu gayrimüslimler devletin koruması altındaydı. Yani canları, malları, inançları güvence altındaydı. Kendi ibadethanelerini açabilir, kendi hukuklarına göre yargılanabilirlerdi. Bu güvencenin karşılığında devlete cizye adı verilen bir vergi öderlerdi. Cizye aslında askerlik yapma yükümlülüğünden muaf olmalarının bir bedeliydi. Zimmiler özellikle ticaret ve sanat alanlarında uzmanlaşarak devletin ekonomisine ve kültürel hayatına çok önemli katkılarda bulunmuşlardır.
Şimdiye kadar devletin resmi yapısını, yani iskeletini inceledik. Ama bir toplumu ayakta tutan sadece iskelet değildir, değil mi? O iskeleti saran kaslar, damarlar, sinirler de vardır. İşte şimdi Türk İslam toplumunun bu görünmez ama hayati organlarına, yani gündelik hayatı düzenleyen, insanları birbirine bağlayan, devletin yetişemediği yerlere koşan sivil kurumlara bakacağız. Bu kurumlar toplumun adeta sosyal tutkalıydı. Gelin bu tutkalın formülünü keşfedelim. Her toplumda olduğu gibi burada da en küçük ama en önemli birim aileydi. Evet, yapı genellikle ataerkildi. Yani ailenin reisi erkekti. Ancak bu, kadının tamamen haklarından mahrum olduğu anlamına gelmiyordu. Tam tersine hem İslam hukukunun hem de eski Türk geleneklerinin etkisiyle kadınlar o dönemin birçok toplumuna göre çok daha ileri haklara sahipti.
Mesela bir kadın kendi adına mülk edinebilir, babasından kalan mirastan pay alabilir ve en ilginci kendi servetiyle bir cami veya hastane gibi bir vakıf kurabilirdi. Bu onlara ciddi bir ekonomik ve sosyal özerklik sağlıyordu. Özellikle saraydaki elit kadınların Selçuklu Sultanı Melikşah'ın eşi Terken Hatun gibi siyasi gücü doğrudan etkileyebildiklerini de unutmayalım.
İşte Türk İslam medeniyetinin en özgün ve bence en etkileyici kurumlarından biri, vakıf sistemi. Vakıf ne demek? Basitçe bir kişinin malını mülkünü Allah rızası için kamu yararına ebediyen bağışlaması demek. Zengin bir devlet adamı, bir sultan ya da varlıklı bir kadın servetinin bir kısmıyla bir vakıf kurarak bir medrese inşa ettirir, bir hastane yani darüşşifa yaptırır, yoksullara her gün ücretsiz yemek dağıtan bir aşevi yani imaret kurar veya kervan yolları üzerine yolcuların ücretsiz konakladığı kervansaraylar yapardı. Bu sistem sayesinde şehirler bugünlük belediye hizmetlerinin çok ötesinde bir sosyal güvenlik ağına kavuşuyordu. Devlet, eğitim, sağlık gibi hizmetleri doğrudan üstlenmek yerine bu işi vakıflar aracılığıyla yaptırıyordu. Bu hem devletin yükünü hafifletiyor hem de zenginlerin toplum nezdinde saygınlık kazanmasını sağlıyordu. Vakıflar medeniyetin adeta hayır damarlarıydı.
Şehir hayatının düzenleyici motoru neydi diye sorarsanız cevap net: ahilik teşkilatı. Ahilik basit bir esnaf loncasından çok daha fazlasıydı. Temelinde fütüvvet denilen bir anlayış yatardı. Fütüvvet, cömertlik, yiğitlik, kardeşlik, alçak gönüllülük gibi erdemleri içeren bir ahlak felsefesiydi. İşte ahi teşkilatı bu felsefeyi esnaf ve zanaatkarların hayatına uygulayan bir sistemdi. Bir ayakkabıcı çırağı sadece ayakkabı yapmayı değil, dürüst olmayı, müşteriyi aldatmamayı, yoksula yardım etmeyi de ustasından öğrenirdi. Ahiler kendi işlerinde çırak, kalfa, usta diye bir hiyerarşiye sahipti ve şehirdeki ekonomik ve sosyal hayatın neredeyse tamamını kontrol ederlerdi.
Bu grafik, ahiliğin ne kadar çok yönlü bir yapı olduğunu harika özetliyor. Bakın 3 temel fonksiyonu var ve hepsi eşit derecede önemli. Ekonomik fonksiyonu, hangi mal ne kadar üretilecek, hangi fiyattan satılacak, kalitesi nasıl olacak, bunlara ahiler karar verirdi. Bu, haksız rekabeti önlerdi. Sosyal fonksiyonu, teşkilat zor duruma düşen üyelerine yardım eder, düğününde, cenazesinde yanında olur, hatta şehrin güvenliğini sağlardı. Adeta bir sosyal sigorta ve belediye zaptası gibi. Ahlaki fonksiyonu, belki de en önemlisi buydu. Mesleğin bir ahlakı vardı. Hile yapan, kalitesiz mal satan bir esnaf, pabucu dama atılma gibi cezalarla teşkilattan atılır ve bir daha o şehirde mesleğini yapamazdı. Ahilik, sermayeyi ahlakla birleştiren eşsiz bir modeldi.
Peki bütün bu parçaları birleştirdiğimizde ortaya ne çıkıyor? İşte son bölümümüzde bu sorunun cevabını arayacağız. Orta Çağ'dan miras. Gördüğümüz bu sosyal yapı tarihin tozlu sayfalarında kalmış bir model değildi. Aksine o kadar sağlam temeller üzerine kurulmuştu ki kendisinden sonra gelen en büyük Türk İslam İmparatorluğu olan Osmanlı Devleti'ne doğrudan miras kalacaktı. Gelin bu mirasın temel özelliklerine bakalım.
Bu sosyal modelin DNA'sını üç temel özellikle özetleyebiliriz. Birincisi, yönetenler ve yönetilenler arasındaki o net ayrım. Osmanlı'daki askeri ve reya ayrımı doğrudan bu modelin devamıdır. İkincisi, şehirli, köylü ve göçebe yaşam tarzlarının bir arada uyum içinde var olması. Osmanlı'da bu üç unsuru bir arada yönetme sanatını Selçuklulardan öğrenmiştir. Üçüncüsü ise devletin yanında toplumu düzenleyen güçlü sivil kurumlar. Osmanlı'daki devasa vakıf sistemi ve lonca teşkilatı köklerini doğrudan Selçuklu vakıflarından ve ahilikten alır. Kısacası Osmanlı İmparatorluğu sosyal ve idari yapısını bu hazır ve denenmiş model üzerine inşa etmiştir.
Peki akla şu soru geliyor. Bu sistem Hindistan'daki kast sistemi gibi tamamen kapalı bir yapı mıydı? Hayır, işte bu çok önemli bir fark. Bu sistemde sınıflar arası geçiş zor da olsa imkansız değildi. Yani sosyal hareketlilik vardı. Mesela çok zeki bir köylü çocuğu bir vakıf medresesinde eğitim alıp ilmiye sınıfına yükselebilir ve bir gün şehrine kadı olarak dönebilirdi. Veya savaşta büyük kahramanlık gösteren bir asker komutanlığa terfi ederek yönetici sınıfına dahil olabilirdi. Özellikle Osmanlı'da göreceğimiz devşirme sistemi bu sosyal hareketliliğin en kurumsallaşmış halidir. Bu durum sisteme bir esneklik katıyor ve yetenekli insanların devlete hizmet etmesinin önünü açıyordu. Doğum önemliydi ama liyakat de tamamen göz ardı edilmiyordu.
Ve bugünkü analizimizi üzerinde düşünmeniz için bir soruyla bitirmek istiyorum. Yöneten yönetilen ayrımı bu kadar net olan ama aynı zamanda vakıf ve ahilik gibi güçlü sivil dayanışma ağlarına sahip bu sosyal yapı, kendisinden sonra gelen Osmanlı gibi imparatorlukların gücünü ve zayıflıklarını nasıl şekillendirmiş olabilir? Bu dengeli ama hiyerarşik yapının bu kadar uzun ömürlü olmasının sırları neydi? Bu soruların cevapları sadece geçmişi değil, bugünkü devlet ve toplum anlayışımızı da aydınlatacak ipuçları taşıyor.
Türk İslam devletlerindeki sosyal yaşama yaptığımız bu derinlemesine yolculukta bize eşlik ettiğiniz için çok teşekkür ederiz. Umuyoruz bu anlatım KPSS hazırlık sürecinizde bu önemli konuyu tüm detaylarıyla kavramanıza yardımcı olmuştur. Eğer faydalı olduğunu düşünüyorsanız emeğimize destek olmak için lütfen videoyu beğenmeyi ve gelecek konu anlatımlarını kaçırmamak için KPSS Lab kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yorumlarda bir sonraki videoda hangi konuyu görmek istediğinizi de bizimle paylaşabilirsiniz. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar.